Sevgili seyirciler, Türk dünyasının yaşayan en büyük şairi Bahtiyar Vahapzade ile birlikteyiz. Kendisini ziyaret ettik. Ee, bir süre önce bir rahatsızlık geçirdi. Şu anda maşallah gayet sağlıklı görünüyor. Ona uzun ömür, can sağlığı diliyoruz. Efendim nasıl hissediyorsunuz kendinizi? İyisiniz inşallah.
Şimdi nispeten iyiyim.
Efendim buradan e, Türk dünyasına siz sürekli güzel mesajlar veriyorsunuz. Şiirlerinizle şu anda zaten Türk dünya, dünyasının birliğine, beraberliğine en büyük katkıyı sağlayan şairlerimizden birisiniz. Buradan neler söylemek istersiniz Türk dünyasına?
Elbette dünyada birçok birlikler yaranır. Mesela ben çok arzu eləyirdim ki bir Türk birliği de yaransın. Türkiye çalışır ki Avropa Birliği'ne kabul olunsun. Kabul etmeyecekler. Mümkün değil. Hristiyanlar koymaz. İstanbul'un fethini heç zaman Avropa Türkiye'ye bağışlamayacak. Hələ də Türkiye'ni yan, dünyanı yandırır. Yani Hristiyan dünyasını yandırır ki Konstantinopol'u əllərindən veriblər. Türklər onlardan alıb. Ayasofyanı alıb. Bu dağı onlar yadlarından çıxartmazlar. Heç bir zaman mümkün deyil.
Evet.
Mən həmişə Türkiyədə deyirəm ki, Türkiyə Avropanın quyruğunda sürünməkdənsə Türk dünyasının önündə getsin. Bu daha iyi. Yüzünü döndərsin qardaşlarına.
Evet. Peki e, şu anda Türk dünyası buna hazır mı? Yani diyelim Türkiye böyle bir role soyundu. Türk dünyasına önderlik yapmak istedi. Türk dünyası buna hazır mı? Mevcut Orta Asya'daki Türk Cumhuriyetleri olsun, Azerbaycan olsun.
O ağabeydən asılıdır. Ağabeydən.
Evet. Yani A B A B'nin yapması gerekiyor diyorsunuz.
Ağabey, yəni ağabeyliğini yapsın. Ama ağabeyliğini yapabilmir. Yapmır.
Evet.
İstəmir. Batı, batı, batı diye diye kendisini batırdı.
Evet.
Ne kadar batı demek olar? Kifayet değil mi? Batı'da, bütün Türk gazetlərində, radyoda, televizyonda Batı, Avropa Birliği. Türkiye'nin dediği budur.
Evet.
Ama hiçbir zaman onu kabul etmeyecekler. Ümit verirler. O da oynatmak için ümit verirler.
Evet. Şiir yazmaya devam ediyor musunuz? Yine şiirler devam ediyor mu?
Evet, evet.
Evet. Biz iki gün önce Şamahı'ya gittik. Orada Osmanlı Paşası, Türk zabitinin kabrini ziyaret ettik.
Ha.
Ben orada sizin şiirinizi gördüm.
Ha.
Onu hatta okudum, çok da duygulandım.
Yolçu, dayan.
Onu yeni yazdınız galiba değil mi efendim? Yeni yazdınız.
O zaman da o ha, o şiir yazdı.
Dur Yolcu diye bir başlayan bir şiir. Yolcu dayan değil mi? Öyle bir şiirdi.
Yolcu dayan ha. Başı secdeye gel.
Evet.
O senin toprağın yolunda helak olmuş.
Söz...
Bu Azerbaycan'ın her yerinde, her ilçesinde elə Türk zabitlərinin, Türk əsgərlərinin məzarları var. Biri də Şəkidə var.
Hə, çoxdur. Yəni o zaman on səkkizinci ildə Türklər bizə yardıma gəldilər. Allah var eləsin, Türklərə həmişə arxamız olsun. Yəni Türklər dedi, biz də Türkük. Anadolu Türkləri, Osmanlı Türkləri hər zaman bizim arxamızda olsun.
Evet.